Günaydınlar, herkese hayırlı sabahlar. Sabahın erken saatleri yedi buçuk civarı gibi şu an. Bayağıdır video çekmemiştim. Bir bakalım sabah sabah bu güzel havada biyohanem nasıl, hep birlikte izleyelim. Hatırlarsanız öncelikle biyohanemi açmıştım. Terasımı açmıştım böyle. Ee, şöyle hayvanları artık salmaya başladım. Ben hayvanları yerde yemlemeyi, güvercinleri özellikle iş çıkışı gelip izlemeyi çok seviyorum. Şöyle şu şekilde hepsi gerekirse güneşleniyorlar. Güzel bir şekilde vakit geçiriyorlar terasta. Tabii ben başlarında duruyorum çünkü kargamız bizim eksik olmuyor. Şöyle sağda solda kargalar geliyor gidiyor. O yüzden hep başlarında duruyorum. Şu şekilde güzelce hayvanlar duruyor. Eşhaneler vardı. Eşhanelerde de yine yavrular falan devam ediyor çok şükür. Şöyle gösterelim. Ee, burada lokum var zaten. Lokum yine artistik peşinde. Tavuğu biraz hasta ama bakalım nasıl olacak bilemiyorum. Evet, her neyse şöyle bir bakalım. Bunlar bizim kuşlarımız. Evet, burada guinea pig'imiz var. Guinea pig, ona bahçeden yonca ve e, kara hindiba topladım. Kara hindibayı seviyor. Güzel yiyor. Ondan sonracığıma şöyle bıldırcınlarımız burada yine. Bunlar da buradalar. Bu grubu bu, bu yıl üretmeyeceğim. Bunlar üretim grubu değil. Normal bıldırcınlarım. O bıldırcınları üretmeyeceğim. Snowflakes grubuna ağırlık vereceğim. Burada da bir çifte eşe atmıştım ama sırf eşe atmak için buraya koymuştum. Çok güzel. Evet, Arap bir dişi, çakmaklı bir posta. Bakalım ne olacak. İkisi de kızgın. İnşallah eş tutarlar hemen. Evet, açık kısmımızda durumlar böyle. Bir de biraz içeri geçip bakalım. İçeride durumlar nasıl? Hatırlarsanız kara kız civciv çıkarmıştı. O kara kızı alıp şöyle büyük bir leğene koydum. Civcivleriyle birlikte hem ortamı çok kirletmiyorlar, hem de burada usul usul takılıyorlar. Ee, ona sürekli yem ıslatıp veriyorum. Fenni yemi ıslatıp verince çok rahat yiyorlar. Hem aşırı su içmek zorunda da kalmıyorlar. Şöyle kara kız göster bakalım bize kızlarını. Göster bakalım, göster bakalım. Oy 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 oy. Hepsi kendisi gibi birer minyatür. Minicikler.
Maşallah, maşallah, maşallah. Çok güzel. altı tane çıkardı kara kız. O iri kahverengi ya da kara civciv diyelim. O Americano kuluçka makinesinden en son çıkmıştı, bir arkadaşımındı. Ona da annelik yapıyor kara kız. Hep birlikte büyüyorlar. Bakalım nasıl olacak. Kara kızdan önce bir parti daha seramalarım vardı. Kuluçka makinesinden çıkmışlardı. Onlar da bayağı toparladılar. Şöyle horoz sayısı fazla. Ama sanki iki tavuk iki horoz mu desek bilemedim yani. Bir bakalım, zaman gösterecek bunlar. Kaç dişi kaç erkek onları göreceğiz. Ama maşallah güzel büyüyorlar yani. Büyüme hızlarına hayranım. Bakalım, burada da biraz bıldırcınım vardı benim. Onları da göstereyim size. Çiçeklerim var. Şöyle. Evet, en son bıldırcın civcivi çıkartırken biraz makineye Çin bıldırcını yumurtası koymuştum. Onlar da çıktılar beş tane kadar. Şu ortadaki iki krem renk o kadar güzel duruyor ki. Yani nasıl çıktılar bilmiyorum. Şuradaki karma eşlerden çıktılar. Muhtemelen anneleri bunlar, muhtemelen onların. Evet, şurada e, çaprazlandığı için öyle açık renk çıktı diye düşünüyorum. Tabii bu anaçların biraz yaşlı, yaşını dolduruyorlar. Bunlar da neredeyse bir yaşına gelecekler. Blue'lar, maviler. Ee, bunlar da çok iyi ama gelin görün ki çok yumurta yapmıyorlar. Yumurta alamadım fazla. Yani yedek bir çift bile oluşturamadım. Ee, bunlar hep yumurtluyor. Burada da fazlalık bir blue erkeğim var. Evet, evet, hadi netle bakalım. Fazlalık bir blue erkeğim var. Şöyle yaparsam daha iyi. Aa, evet. Evet, dediğim renklere bakın. Ne kadar böyle açılmış böyle renk. Ee, daha ayrı bir hava katmış. Ee, bir tane blue erkeğim çıktı oradan. Maşallah güzel de oldu ama biraz yumurtlama sayıları az. Bakalım, yumurta biriktirip denemeye devam edeceğim. Çin bıldırcınları böyle. Ee, bir de balkona bakalım, orada neler var. Evet arkadaşlar, burada da durumlar güzel aslında. Ee, yumurtadan kesmeye başladım. Buğday veriyorum artık.
Çünkü yumurtaları verecek bir yer bulamadığım için <clears throat> ziyan olmasın diye artık buğdaya geçtim. Buğdayı da hayvan zaten az yiyor. Az yediği için dolayısıyla az su içiyor. O çok etkiliyor hayvanı. Hayvan az yiyip az su içince, e, çok fazla yem ve su gitmiyor zaten. Az önce de söyledim, civcive de o şekilde bakıyorduk. Ne kadar çok fenli yem yerse hayvan o kadar çok su içiyor. Evet, şöyle Japonlarım burada. Anaç Teksaslarım burada. Anaç Celadonlarım. Bunlar az önceki Çin bıldırcınlarıyla beraber büyüyen Japon grubu. Aşağıda da bir Teksas grubu mevcut. Bunlar da bu şekilde. Biraz da içeri bakalım. İçeride neler var. Evet, içeride bir sürprizimiz var. Şöyle bir çift boğma diyorlar. Boğma aldım, işlemeli. Kara işlemeli boğma. Bir çift aldım. Öbürü de burada. Evet, bunlar e, bayağı bir burayı süsledi. Şebabımı da buraya aldım zaten. O da bayağı güzelleşti. Terası açınca çok fazla e, uçamıyor. Bir yerlere düşer diye. Onu da mecburen buraya aldım. Evet, burada durumlar böyle. Bu benim angıtım zaten. Orada. Şöyle lahorlarımız. Evet, bu burada çok güzel poz verdi. Eşiyle birlikte. Vay vay vay, çok güzelsiniz maşallah size. Şöyle bir bakalım. Karabaskamız burada. Evet. Yeni kuşlar, yeni renkler. Burası damızlık grubu. Ama biraz tembeller, iyi çalışmıyorlar. Hadi bol bol yavru yapın da. Yavru yapın. Evet, benim çarşılılarım. Ee, bu grup da bu şekilde. Lahorumuz maşallah. Lütfen maşallahınızı esirgemeyin. Oy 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 oy, çok güzelsiniz. Vallahi maşallah, subhanallah. Evet. Şöyle. Gelelim akvaryumlara. Akvaryumlar şu anda uyku modundalar. Hepsi uyku modunda. Çünkü onların ben şöyle saatini biraz daha on on bir gibiye ayarladım. Geç açılıp iki üç gibi kapanıyor ışıklar. Şu an uyku modundalar ama akvaryumlar da düzenleniyor yavaş yavaş. Şöyle onlara da toplu su değişim sistemi kuracağım. Tabii inşallah diyelim. Her zaman bizim tahmin ettiğimiz gibi olmuyor. Böyle kuluçka makinemiz orada. Bakalım çıkım olacak mı?
Bayağı yumurta koydum ama bir bakalım. Şöyle gelelim. Evet. Şöyle biz o zaman yine sevdiğimiz yere gidelim. Yani bu sezon için en sevdiğimiz yer diyebiliriz. Bakınız. Bağdat güvercini ve güvercinler. Yani arkadaşlar bu hayvanlar gerçekten ayrı bir huzur veriyor insana. İyi ki varlar. Evet. Yoksa bu hayatın çilesi hakikaten çekilmiyor. Beni yıllarca hayvan beslemiş, ondan sonra köy hayatını anlamlı bir şekilde yaşamış insanlar bence daha iyi anlar. Bu ayrı bir huzur. Zaten insanlarla yeterince içli dışlıyız. Yani Allah bunları boşuna yaratmadı. Belki de en çok kendi türümüz dışında bu canlılarla vakit geçirmeliyiz. Tabii bu benim görüşüm. Katılırsınız, katılmazsınız, size kalmış. Nacizane benim görüşüm. Şimdi ben videoyu kapatmadan önce minik de bir sürpriz yapalım. Bunlara bir banyo versek mi acaba? Bir banyo verelim, banyo yapsınlar. Onları izleyip öyle ayrılalım. Güne başlayalım. Bana biraz zaman verin, hemen geliyorum.